Baba, Sami amca geliyor. Babamlar mezata gitti değil mi?
Yok. Merhaba.
Merhaba.
Gel ben senin yemeğini hazırlayayım.
Buyur otur.
Bağırıp çağırmakla olmuyor Rıfat Bey. Seninle sakin sakin konuşalım istedim.
Konuşacak bir şey yok.
Var. Var. Bunca zamandır az çok tanıdık birbirimizi. Büyük, çok büyük bir acıyı paylaştık. Allah kimsenin başına vermesin. Senin çektiğin hiçbir şeye benzemez dünyada. Biliyorum. Sen oğlunu, evladını kaybettin, dahası yok. Ben de kaybettim. Hapisten çıkıp gelen benim oğlum değil. Kuzey eski Kuzey değil. Bambaşka biri olmuş artık o. Bitik bir adam.
Bana onu acındırmaya mı geldin?
Bunu bir kan davası haline getirme demeye geldim Rıfat Bey. Bu nefreti büyütmenin kimseye bir faydası yok. Gideni geri getirmez hiçbir şey. İçini soğutmaz. Benim oğlum kanunun verdiği cezayı çekti bitti. Ama kendine verdiği cezayı ömür boyu çekecek.
Kuzey'in yükü çok ağır. Azabı çok büyük. Hemen hemen kendi yaşında bir çocuğun hayatını istemeden aldı elinden. Bu unutulacak şey mi? Bununla yaşamak kolay mı? Sen de babasın, ben de. İkimiz de evlat sevgisinin ne olduğunu biliyoruz. Evlat yetiştirmenin ne demek olduğunu da.
Son nefesimi verdiğim anda bile affetmeyeceğim oğlunu.
O kendini affetmedikten sonra sen affetmişsin ne olur ki? Benim oğlum her gün ölüyor gözümün önünde. Her gün biraz daha eksiliyor. Kayboluyor yavaş yavaş. Senin için çok zor biliyorum. Ama onu da kabullenmeni bekliyorum senden. Kuzey'in durumu çok zor. Onu daha da zorlaştırma. Bir evladın daha var geride. Onu düşün. Sakın yanlış bir şey yapma. Allah bağışlasın. Şu çocuğun için yapmayacağım fedakarlık yok değil mi? Benim de oğlum için yapmayacağım şey yok hayatta. Kuzeyden nefret ettiğin kadar güneyi sevdiğini biliyorum. Beni kale alma. Ama hiç değilse güneyin hatırı için bir şey yapma. Sakın yapma. Sana yalvarıyorum.